Onlar bizim gururumuz diyerek yirmili gençlerimiz son dönemlerde büyük bir emek verdiğimiz ve birçok grupta sorularıyla dalga geçildiğini veya işte abuk sabuk cevaplar verildiğini, Z kuşağı olduklarının iddia edildiğinden şikayetçi olan bu gençlerimizle gurur duyuyoruz. otuz altı kalibre gibi zorlu bir kalibreyi Türkiye'de kapatabilen sayılı kişiler arasına bu genç de girdi. Aynı zamanda bu fişeklerle yaptığı avını da izleyelim.
otuz altı kalibre süper pozeyla havada güzel bir vuruş oldu. Akşamki doldurduklarım sıfır elli yirmi on bir gram. Gayet tatlı bir şekilde vuruş oldu. Evet, şu kafasını keseyim.
Seçilmiş elit ve gerçek avcılardan oluşan grup ailemizin gururu, aramızda yetişen bu gençlerimiz. Bildiğiniz üzere grup ailemizin uzun süredir yeni üye alımını kapatmış bulunmaktayız. Ancak içerideki mevcut üyelerimizin referansı ile yeni üye kabulü nadiren yapmaktayız. Bu yüzden sık sık gruba geliyorlar, niye kabul edilmiyoruz falan stres çıkıyor. Arkadaşlar lütfen böyle bir duruma girmeyelim. Çünkü birçoğu birbiriyle tanışıyorlar. Şehirden şehire birbirlerine misafir oluyorlar. Sezon kapansa sosyal faaliyet devam ediyor. Malum biz her konuda avlak yiyeceğinden tutun da bahçe çalışmasına kadar bir aradayız. Sezon kapanıyor. Yaylası olan yaylasına, denizi olan denizine, teknesi olan balığına bir araya geliyorlar, misafirliğe gidiyor, ailece görüşüyorlar. Yani bizim topluluğumuz tamamen farklı bir statüde, hiçbir yere benzemez. Bu sebeple zaten üye alımının, kabulünün kapatılmasını da içerideki mevcut arkadaşlarımız yıllar önce istemişti. Biz de onlara uyduk. Bu şekilde devam ediyoruz. Yaşı hiç önemli değil. Başlangıçta bizim değer verdiğimiz konu karakter, insan kalitesidir. Gerisi teferruattır. Ha fişekler, makineler, parçalar, bunun da en iyisiyle yapmaya çabalıyoruz. Sonuçlarını burada paylaşıyoruz. Kalkıp da yani üç beş kuruşluk hurdayla, çöple, terlikle uğraşanlar bizlerle aynı masada çay bile içemezler. Ve grup ailemizde el elden canla başla yetiştirdiğimiz X, Y bilmem ne diye isim taktığınız bu çocuklar sizleri otuz altı kalibre kovanlara dolduracak başarıdalar. Tebrik ediyor, görüşmek üzere diyorum.